Ben Murat Hüdavendigar, Osmanlı Devleti'nin üçüncü hükümdarıyım. bin üç yüz yirmi altı yılında doğdum ve babam Orhan Gazi'nin vefatından sonra bin üç yüz altmış iki yılında Osmanlı tahtına geçtim. Devletimizi genişletmek ve İslam'ı yaymak için sefere çıktım. Tahtta kaldığım süre boyunca Balkanlara yöneldim. Çünkü Osmanlı'nın güçlü bir devlet olması için bu toprakları fethetmek şarttı. bin üç yüz altmış üç yılında Sırpsındığı Savaşı'nda Haçlı ordusunu mağlup ettim ve Edirne'yi fethederek Osmanlı'nın başkenti yaptım. Ardından Çirmen Zaferi ile Balkanlardaki ilerlememizi sürdürdüm. bin üç yüz seksen dokuzda Kosova'da Haçlı ordusuna karşı büyük bir savaş verdim. O gün zafer bizimdi. Fakat savaş meydanında bir Sırp tarafından hançerlenerek şehit düştüm. Ben savaş meydanında ölen tek Osmanlı padişahı olarak tarihe geçtim. Benim dönemimde Osmanlı Devleti küçük bir beylikten büyük bir güç haline geldi. Adaletle hükmetmeye, halka merhamet göstermeye ve fethettiğim topraklara düzen getirmeye çalıştım. Bana Hüdavendigar yani Hükümdar Sultan lakabını verdiler. Şehit düşsem de adım tarih boyunca unutulmadı.